YouTube'cu Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Turan. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Burak var. Videoyu geç başlattım çünkü en başta başlatmayı unuttum arkadaşlar. Sesim kötü geliyor. Bunun sebebi e, Fraps. Bazı ayarlar yanlış.
Bence yanlış değil. Bence yanlış değil.
Allah aşkına Burak sus ya.
Kılıcım yok. Kılıç. Şey mi var la orada? Ne haber? Bir tane adam kapının önünde. Böyle behli.
Evet şey Erencer'de oynuyoruz çünkü M Z S G'de çok hacker vardı. Biz de dayanamadık.
Hacker adam ya. O nasıl bir hacker'dı?
Burada da mı?
Speed adam.
Ne gibi?
Adam speed açtı.
Öldün mü?
Adam araya abandı.
Şş, öldün mü öldün mü?
Hayır.
Kaç kaç sen. Ben de armor fena değil. Video çıkar herhalde.
Bir yerden çıktı.
Oo, buradayım ben. Bak buradayım.
Kılıcın varsa da şuna.
Hayır yok. Ben bunu keserim ya manevrayla. Ay gel yardım et.
Sen onu kese dur valla.
Tamam neyse salla, ben de kaçıyorum. Adamı az daldım. Korktu. Ama bir, bir kişi daha ölürse sudden death. Oo. Heh, gelsin o. Kim artistik yapıyordu?
Seni bulamayayım. Seni bulamayayım ya.
Lan? Böyle bir lag yok.
Ne oldu?
Abi.
Öl.
Ölüyordum.
Allah seversen öl.
Iron chestplate'im falan var benim. Ya çok garip bir bug oldu. Sudan çıkamadım.
Food kalp. Nah sana food.
Abi sana altın kılıç vereceğim. Artı demir kafalık.
Demir kafalıya gerek yok.
Tamam o zaman yere attım abi. Sen neredesin? Bir kişi daha ölsün de sudden death başlasın.
Sana köy gibi bir yer vardı ya orada.
Ha, şeyde. Ortaya doğru gelsene.
Hıpı. Yemek var mı ya?
Aa, bitti şimdi. Son yemeğimi yedim. Aa, sana değil. Abi. Benim armorum fena değil yine. Aa, bu sensin, gel. Ah.
At.
Aha.
Hemen şunları clean at. Hadi bay. Hı, adam flash.
Oo. Aa, bir, sen de mi öldün?
Evet.
Ha, G G. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Güzel bir videoydu, kısa oldu. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.